Efendim merhabalar. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Yani Tayyip Erdoğan'ın sırasını duymadım yani. Soru çok saçma geldi bana. Tabii ki de reis yani. Anladın mı? Onlar sadece konuşurlar yani, yapmazlar. Tabii ki de reise vereceğim. Kendim Refah Partiliyim, yeniden Refah Partiliyim ama reise vereceğiz yani. Sıkıntı yok. Kılıçdaroğlu'na oftan oy çıkmaz. Biz Allah kitapsızlara oy veremeyiz. Anladın mı? Biz Müslüman, muhafazakar insanlarız. Anladın mı? Reisçiyiz o yüzden.
Ben diyecek bir şeyim yok. Ben de reis diyorum.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan iyidir vallahi. CHP geçti mi CHP'den ne olacak yani? CHP ne yapacak ki? PKK'yı mı aşağı indirecek?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Türkiye'nin geldiği durum ortada ekonomik olarak bir çöküntü içerisindeyiz. Onun için değişim gerekiyor.
Evet.
Kılıçdaroğlu diyorum.
Ben de reisiyim abi. Ben ikna etme şansım var. Ben seni ikna edeceğim, anladın mı?
Benim seni ikna etme şansım şöyle.
Evet.
Türkiye'yi eğer çok güzel görüyorsan ikna edemem seni.
evet, Ben abi 32, 30 yaşındayım. 90 doğumluyum. Adım Fatih Mehmet Küçükakgöz. Of çarşındayım. Ufuk abi de ben tanır. Herkes beni tanır bu çarşıda. Hemen hemen tanınırız yani, anladın mı? Ben 2002'de 12 yaşındaydım. Okula gidiyordum. Köyden servisten Tayyip Erdoğan ta başbakanlık döneminden beri takip ediyorum. Ben AK Partili değilim. Tamam mı? Ben Vefa Partiliyim. Tamam, ben Refah Partisi üyesiyim aynı zamanda. Ama ben reise vereceğim, anladın mı? Altılı masam mı, sekiz masam mı? Sırtlanlar altına, sakallar üstüne ne oldu?
Vereceği oy kendini bağlar.
Ama Ama ben ikna edemiyorum.
bak. Ya ikna bir saniye, bir saniye.
Enerjim bana One minute diyorsun, tamam.
Bir saniye.
Tamam. Evet, dinliyorum.
Türkiye'nin ekonomik olarak geldiği şey seni mutlu ediyorsa kime istiyorsan
abi ben evlendim, 2019'da evlendim. Benim şu an altıma 600 liralık araba var. Ondan önce neyimiz vardı, anladın mı? Bırakın bu işleri ya. Edebiyat yapmayın, icraat yapın. Ne yaptınız? Ben kadın...
Ne yaptı?
Dinle, dinle, bak.
Ne yaptı?
Ne mi yaptı? Bak dinle, İstanbul'da yaşıyorum.
Sokağa sokak bile yaptı.
Kim yaptı buraları ya? Haberler konuşmayın. Ya bırakın bu işleri.
PKK'sı ya.
Tamam, şimdi yapmayın ya. Burada herkes siyasi Sen konuşabilirsin abi.
özgürlüğünü konuşabilirsin.
Ben Kılıçdaroğlu diyorum. Teşekkür ediyorum.
Abi ateşin oynuyorsun, ben de onu diyorum. Oklara dikkat et diyorum abi. Başka bir şey demiyorum sana.
Oklara dikkat et.
Oklara dikkat et diyorum bak. Harbi diyorum.
La Kılıçdaroğlu kimdi? Erdoğan var içi.
Neden Erdoğan abi?
La tipi tip sakızı var ya markette. Aynı o benzi nasıl oy vereceğim ha Türkiye yönetsin.
Yok.
Aynı o tipi tip sakızı ya. O oy verelim şeye de adam gibi adama Recep Tayyip Erdoğan'a.
Ben diyorum ki AK Parti hükümetten düşerse Türkiye batar. AK Parti'den memnunum.
Erdoğan.
Neden Erdoğan efendim?
Kılıçdaroğlu İstiklal Marşı'nı bilmez. Atatürk ülkeyi sevmeyen bir adam ülkede Cumhurbaşkanlığı yapabilir mi? Üç tane koyun ver, kaybediyor yıllar. Allah aşkına bırakın. Erdoğan'dan başkası var mı?
Erdoğan.
Tabii ki Erdoğan. Erdoğan tabii ki.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Sorduğunuz hata. Tabii ki Erdoğan. Erdoğan tabii.
Bir burada var, bir de kalbimizde var.
Neden Erdoğan?
Ya Türkiye'nin hali belli, görüyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok yani. O 5 yaşındaki çocuk bile bunu anlar yani. Yani aklı kesen her insan Erdoğan'ın bu ülke için bir altın değerinden fazla bir değer olduğunu anlar yani.
Ne Kılıçdaroğlu? Erdoğan tabii. Erdoğan'dan başka var mıdır yani Türkiye'de?
Erdoğan.
CHP'nin milletvekili diyor ki ben bu partinin, bu hükümetin yapmış olduğu iyilik en kralı olsa, dünyanın güzel şeyi olsa biz bunu alkışlarız değil. Niye alkışlamayacağız onu? Ben kızım
Bu Yaşar abim de eski CHP'liydi.
Evet doğru.
Neden döndük efendim?
CHP'li değildim. Ben sadece o zaman lider olarak Ecevit'i şey ediyordum, takdir ediyordum. Ondan dolayı. Yoksa ben CHP falan TSB'liydim o zaman. Ama O gitti.
da bu da iyi.
Dedim ki benim partim bitti. Tamam, bundan sonra ben parti yok.
Erdoğan.
Neden Erdoğan efendim?
Ondan iyi başkan olmaz ki. Bu memleketin en iyi evlatlarından, en iyi liderlerinden bir tanesi. Cumhuriyet tarihinde en fazla iş yapan adam Atatürk'ümüz vardı. Allah ona rahmet eylesin. Ömrü yetmedi. O olsaydı belki de Türkiye çok çok daha ileri olacaktı. Ama ondan sonra Özal geldi. Özal da çok şeyler yaptı ama Tayyip Erdoğan bugün Cumhuriyet tarihine yaptığını hiçbir lider yaptığı yok da yapamazlar.
Efendim, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu CHP şu anda onun ilkeleriyle yönetiliyor mu?
Şu anda Mustafa Kemal'in partisi Mustafa Kemal'in partisinden çıkmıştır. O ayrı bir parti oldu artık. Onun zaten herkes de biliyor yani. Abi biz isterdim ki der ki Atatürk'ün partisi Atatürk gibi yani ileri görüşlü olsa bu memlekete faydası olsa çalışsa ama maalesef.
Erdoğan tabii ya.
Neden Erdoğan?
Devletimiz için Erdoğan.
Tayyip Erdoğan seve seve.
İktidar değişirse ülkenin hali ne olur?
Ocağımız yıkılır.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu. Son 20 seneden beri tamamen ülke olarak çok güçlendik. Bu güç de artık bizi mesela diyelim tamamen rahatsız etmeye başladı. Onun için Kılıçdaroğlu diyorum.
Güç niye rahatsız ediyor?
Rahatsız etmese Tayyip Erdoğan derim.
En azından dik duruyoruz. Dışarı karşı dik duruyoruz, yetiyor bize.
Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan.
O da Tayyip Erdoğan yani.
Erdoğan herhalde.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Kadar, sonuna kadar. Bak dolu dolu gidiyorum ben.
Erdoğan tabii.
Neden Erdoğan?
Ben bu seçimlerde İstanbul'a bilet aldım. Uçak bileti, oyumu kullanmak için gideceğim. Ben Erdoğan'a oy vermek için gitmeyeceğim. Ülkem için oy vermeye gideceğim. Diyarbakır'da görevimi yaptım. Vatanı görevimi. Ben orada ne yaşanmış ne yaşanmamış biliyorum. Kimse kusura bakmasın. Bu seçim ülkenin bundan önceki Türkiye, bundan sonraki Türkiye seçimidir. Kimse efendime söyleyeyim bireysel kişilere oy vermeyecek. Ülkeye oy verecek. 5 sene önce istediğimi alıyordum. Son birkaç senedir domates alamıyorum, patates alamıyorum. Kardeşim biz vatan satmayız. Biz vatanımızı satamayız. Bu mesele soğan meselesi değildir, ülke meselesidir. Şu anda şu röportajı yaptığımız şu dakikalarda belki de şu vatan için isim duyguları kusura bakmayın. Şehit düşen insan vardır belki de. Ben ne yapacağım? Domates alamıyorum, soğan alamıyorum diye. Yok nedir? Kılıçdaroğlu veyahut da şudur budur. Hayır kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Ne AK Parti ne kişilere özel. Ben ülkem için efendime söyleyeyim Cumhur İttifakı bitti.
Erdoğan.
Yani böyle bir soruyu bana yani millete sormanız çok yanlış bir abes yani. Herhalde Tayyip Erdoğan yani.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yeter.
Sinan Oğan.
Neden Sinan Oğan?
Çok dürüstler var da en çok dürüstler gördüğüm adam o.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu efendim?
Tamam. Kılıçdaroğlu o kadar ya.
Erdoğan.
Erdoğan tabii.
Neden Erdoğan efendim?
Sorulur mu? Tabii ki de Erdoğan. Yani.
Ülkeyi kalkındıracak o yani.
Alimlerin şehri olan Of'ta kimi bekliyorsunuz?
Kılıçdaroğlu'nun ismini anmak bile istemiyorum. Vatan haini, vatan düşmanı. Vatana millete hayırlı Recep Tayyip Erdoğan.
Burada şüphe yok Erdoğan da bir de şöyle bir davet yapalım. Diyelim ki Selon'un kurtarmasını isteyen, Abo'nun Selon'un kurtarmasını isteyenler de vatanseverler CHP'ye oy versin.
Erdoğan'dan başkasını tanımayız.
Tabii ki de Erdoğan. Neden Erdoğan? Şimdi aslında siz bu soruyu sorarken bir nevi de şunu soruyorsunuz. Kör müsünüz, nankör müsünüz? Ne körüz ne nankörüz. O yüzden Erdoğan.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yapılanları görüyoruz. Görmemek için kör olmak lazım. Bir de memleketin bütünlüğünü sağlamak için Erdoğan.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Efendim Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Bezdik. 20 sene oldu bezdik.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu efendim?
Çünkü ben Cumhuriyet Halk Partiliyim.
Tabii ki Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Türkiye yeni yüzyılında daha büyük hedeflere ulaşmak için, Türkiye'nin tam bağımsızlığı için Erdoğan.
Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan.
Reis diyorum ben de.
Neden reis?
Reis yaptıklarını görüyoruz.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan. Kılıçdaroğlu. Neden Erdoğan? Çünkü şöyle, ben tamamıyla bana hitap ettiğini düşünüyorum.
Reis.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Neden Erdoğan?
Yani lider olduğu için. Yani lider olduğu için. Bitti.
Bize iyi siyah lazım. Bize soğan lazım değil. Soğansız durur biz. Biz Amerika uşağı olmak istemiyoruz.
Erdoğan. PKK'ya hayır demeyen adama ben oy vermem.
Vallahi ben solcuyum, sosyal demokratım. Ofta yaşıyorum ama Kılıçdaroğlu.
Allah seni bildiği gibi yapsın. <laughs> Başka ne diyeyim, Allah seni bildiği gibi yapsın.
Erdoğan da Kılıçdaroğlu'nun nesine nereye verecek bu millet? Kılıçdaroğlu nereye veren adam orada kurşun veriyor. PKK'ya kurşun alacak, verecek. Askeri vuracak, sivili vuracak. Ne işin var Kılıçdaroğlu'na? Hazır Cumhurbaşkanı var, duruyor dursun. Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Değişim lazım.
Tabii ki Erdoğan.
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 Tabii ki Erdoğan.
Ben Erdoğan diyorum. Kılıçdaroğlu'yla ben siyaset yapsam bugün onu yeneceğimi düşünüyorum. Tüm Türk halkının da bunu yapabileceğini düşünüyorum. Çocuk akıllı. Erdoğan yine dış politikada daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ülkemizde de ekonomik bakımdan sıkıntılar var. Evet, biz de sıkıntı yaşıyoruz ama kötü bir durumda da değiliz Allah'a şükür yani yaşıyoruz. Şimdiden sonra sol partinin ülkemizde yani Cumhurbaşkanlığı yaptığı zamanları büyüklerimiz gördü. Biz göremedik tabii ama oradan fikir yürütebiliyoruz nasıl olabileceğini veya olamayacağını. O yüzden Recep Tayyip Erdoğan diyorum.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Tabii ki Erdoğan. Ben bugün çocuklarımı okutabiliyorsam Erdoğan'ın sayesindedir. Ben okuyamadım. Niye? Kitaplarımı alamadığım için.
Erdoğan. Erdoğan.
Erdoğan.
Erdoğan tabii ki.
Ben daha yaşımı doldurmadım ama Allah'ın izniyle doldurduğum zaman Erdoğan.
Valla of gibi yerde bu soruyu sormanız bir kere yanlış. Bilmiyorum siz görüşünüz nedir ama Kılıçdaroğlu dediğin adam merdivene ters binen, SSK'yı batırmış. Ya en kötüsü bilmiyorum kardeşiniz askerlik yaptı mı? Ölen insanlara teröristlerle işbirliği yapan, seccadeye basıp basmadım görmedim. E sen bu ülkeyi yöneteceksin. Bu kadar yanlışı yapıyorsun. Teröristleri serbest bırakacağım diyorsun. Yani ben anlamıyorum yani mantığımı. Ben elhamdülillah Müslüman bir insanım. Benim yolumdan giden adama veririm. Yaptıkları da belli. Cumhuriyet tarihinde yapılmayan şeyleri yapmış adam. Yani ben Kılıçdaroğlu'ya 1 milyon oyum olsa yalvarsa bir tane vermem. Çapsızın biri çünkü ya kardeşim. Çapsız yani. Bildiğin çapsız. Son şeyini oynuyor işte, uzatmaları oynuyor. Golü attı attı, atamadı, işi de bitti.